Azerbaycan on bin askerin katılımıyla tatbikat yapacak. Terörist gruplar, yasa dışı silahlı çetelerle mücadele görevleri yapılacak. Askerlerin savaş hazırlığı, savaşa hazırlığı test edilecek. Bu tatbikat Ermenistan'da endişeye neden oldu.
on bin asker sahaya çıkacak, zırhlılar ateşlenecek. Uçaklar ve silahlı insansız hava araçları havada çeşitli manevralarla operasyonel kabiliyetlerini sergileyecek. Azerbaycan ordusu on bin askerin katılımıyla operasyonel ve taktik tatbikata hazırlanıyor. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in onayladığı plana göre tatbikat on beş Mart'ta başlayacak. Azerbaycan Savunma Bakanı'nın liderliğindeki tatbikat dağlarda ve ormanlarda, zorlu arazilerde gerçekleşecek. on bin askerin yanı sıra yaklaşık yüz tank ve zırhlı araç, iki yüz füze ve top sistemi, otuz uçak ve helikopter, insansız hava araçları tatbikatta yer alacak. Azerbaycan'ın Vatan Savaşı'nda kazandığı muharebe tecrübesi dikkate alınarak birimlerin komuta yönetimi, savaşa hazır duruma getirilmesi ve yeniden gruplaşmasına odaklanılacak. Füze ve topçu birlikleri, hava kuvvetleri ve özel kuvvetler arasındaki muharebe koordinasyonu geliştirilecek. Terörist gruplar ve yasa dışı silahlı çetelerle mücadele görevlerinin de yerine getirileceği tatbikat on sekiz Mart'a kadar devam edecek. Öte yandan Azerbaycan'ın düzenleyeceği tatbikat Ermenistan'da endişe konusu. Bir Ermeni gazeteci Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova'ya basın toplantısında bu konuda soru sordu. Tatbikatın Karabağ'da üçlü bildirinin uygulanmasına tehdit oluşturduğunu ileri sürdü. Zaharova soruyu, askeri tatbikatlar genelde tüm Güney Kafkasya ülkelerinde düzenli olarak yapılıyor. Bizde olan bilgiye göre bu planlı bir tatbikat ve askeri birliklerin savaş hazırlığının iyileştirilmesini amaçlıyor. Bölgede istikrar ve güvenlik için risk oluşturmuyor şeklinde yanıtladı.